Minnak'ı götürdüm veterinere. Yemek yemediğini, su içmediğini, yani yaş mama, katı mama, salama kadar hiçbir şey yemedi. Öyle diyeyim size. Susuz kalmış. Nasıl susuz kalmış bilmiyorum. Su şeyleri, dışarıda su şeyleri varken susuz kalmış vücudu. İshal olmuş. Karın tarafında bir sorunu varmış. Hani biz parazit aşılarını falan yaptıracaktık. Şey de var. Kansızlık da var. Serumla bakılacak. 1,5 aylık kedi. 600 gramlık şeyi var. Ondan dolayı şeyi aradım. Belediyeyi aradım. Belediye gün içinde geleceğini söyledi. Güngören Belediyesi. Dışarı eğer ben bunu bırakırsam en fazla bir hafta yaşayacağını ve bir hafta sonra öleceğini söyledi. Ondan dolayı özel veterinerde maliyet olarak bayağı bir aşıyor. Bayağı bir aşıyor masrafı. 600 lira günlüğü tutuyor. Serumu 1000 lira tutuyor. Ve daha da şeyler uzuyor. Bir hafta bir bakılacakmış. O yüzden ben de belediyeyi aradım. Önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni aradım. O ilçe belediyeyi söyledi. İlçe belediyeyi aradım. Gün içinde geleceklerini söylediler. İnşallah gelir bizim. Hani bizim evde bakılmasa bile, yani yaşamasa bile minnak dışarıda sağlığına kavuşsun. Ve karında dikkat ederseniz sorun karında çıktı. Hareketliliği var. Olay bu.